beş su bardağı şekeri dört buçuk su bardağı su ile bir tencereye alıp kaynamaya bırakıyoruz. Ardından içine üç dört diş karanfil ve biraz da tarçın ekleyerek harika bir aroma kazandırıyoruz. Şerbeti tencereye alıp kaynamaya bırakırken biz de bir yandan elmalarımızı hazırlamaya geçebiliriz. Elmaları güzelce yıkadıktan sonra sap kısımlarında bulunan sert bölümleri dikkatlice kesiyoruz. Şerbetimiz kaynamaya başladıktan ve karanfil ile tarçın aromasını verdikten sonra onları içinden alıyoruz. Şerbetimiz artık mis gibi kokmaya ve rengini bulmaya başladı. Artık sıra elmaları eklemeye geldi. Şimdi elmalarımızı tencereye ekledikten sonra yumuşayıp marmelat kıvamını alana kadar bir süre kaynatıyoruz. Kaynadıkça mutfağa yaydığı o ekşimsi, tatlı koku sizi çocukluğunuza götürecek. Bu arada küçük bir bilgi de paylaşayım. Yengeç elması yabani elma türlerinden biridir ve küçük, ekşi ama çok aromatik olmasıyla bilinir. İşte bu yüzden marmelat ve reçel yapımında çok tercih edilir. Eğer tarifimizi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve yeni tariflerimizden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yarım tatlı kaşığı da tereyağı ekledik. Daha parlak görünmesini sağlayacak ve köpüklenmesini engelleyecek. Elmalarımızın kabukları iyice yumuşadı ve marmelatımız kıvamını buldu. Artık tarifimizin sonuna yaklaşmış bulunuyoruz. Birazdan sofralarınızı süsleyecek enfes bir lezzet ortaya çıkacak. Son olarak da iki yemek kaşığı limon ekliyoruz. Artık marmelatımız hazır. Şimdi servise alalım. Gördüğünüz gibi marmelatımız enfes bir görünüme kavuştu. Bu lezzet kahvaltı sofralarınızın vazgeçilmezi olmaya aday. İster ekmeğin üzerine sürün, ister tatlılarınızda kullanın. Her haliyle damaklarınıza bayram ettirecek. Şimdiden afiyet olsun.